Merhaba arkadaşlar. Dedektör kullanırken yapılan hatalar. Biz bir dedektör üreticisi ve satıcısı olarak bu konudan çok muzdaribiz arkadaşlar. Biz bir cihaz üretiyoruz ve satıyoruz. Siz de bu cihazı alıyorsunuz. Bir hayaliniz var, bir amacınız var. Bunu gerçekleştirmek için alıyorsunuz. Eğer aldığınız ürünü, aldığınız cihazı, aldığınız dedektörü düzgün bir şekilde kullanamazsanız hayalinizi, amacınızı gerçekleştiremeyeceksiniz demektir. O yüzden lütfen sizden ricamız, bizden veya kimden alırsanız alın hiç fark etmez. Bir dedektör aldığınız zaman önce bu dedektörün kullanma kılavuzunu okuyun. Biz bu kullanma kılavuzlarını hazırlamak için çok ciddi bir emek sarf ediyoruz. <clears throat> Montaj aşamasından cihazın arazideki kullanımına kadar her şeyi şemalarla tane tane yazıp sizin okumanızı istiyoruz. Hazırlıyoruz ve sizin okumanızı istiyoruz. Ve siz bir kere kafadan zaten bizim bu emeğimize saygı duymuyorsunuz. Dedektörü aldıktan sonra kullanma kılavuzunu hiç açıp bakmadan, incelemeden, okumadan ben bunu zaten kullanırım abicim ne olacaksa happy topu bir tane dedektör falan deyip alıp araziye gidiyorsunuz. Lütfen arkadaşlar, boşuna zaman kaybı, boşuna emek kaybı demektir bu. O yüzden öncelikle sizden ricam, aldığınız bu dedektörün kullanma kılavuzunu lütfen biraz zaman verin ve okuyun. Bu kullanma kılavuzunda montajla alakalı bir bölüm var. Dedektörü kullanırken yaptığınız hatalar, yapacağınız hatalar ne olduğu burada anlatılıyor. Bunları yapmamanız gerektiği burada anlatılıyor. Bizim çokça karşılaştığımız, sıkça karşılaştığımız hataları size sayayım. Birincisi, adam cihazı alıyor, dedektörü alıyor. Bunun montajını yaparken kullanma kılavuzuna bakmadığı için <clears throat> montajını yanlış yapıyor. İnanın bazı kullanıcılarının arama başlığını, hani toprağa gelmesi gereken, toprağa bakması gereken arama başlığını eline aldığını, dirsekliğe gelen kısım toprağa dayadığını şahit olduk biz. Arama başlığını yanlış takıyorsunuz. Bazı kullanıcılar bir bobinden gelen bir kablo var ya, o kabloyu sapa, yani o bobinle ana cihaz arasındaki sap var ya, onun üzerine sarmıyorlar. Onun üzerine sarmadan kullanan insanlarla karşılaştık. Lütfen arkadaşlar bu kabloyu, arama başlığından gelen kabloyu lütfen bu sapın üzerine sarın. Helezon şeklinde sarın. Sarma işlemini yaparken de öyle güzel bir şekilde yapın ki sapı uzatırken ve kısaltırken ne o kabloyu çok fazla gerin ne de çok gevşek bırakın. Çünkü bu kabloda bir algılama gerçekleşti. O da bobine dahil, bobinin sistemine dahil. Siz cihazı her salladığınızda eğer bu kabloda çok fazla boşluk bırakmışsanız kablo da sallanacak demektir. Ve bu kablonun çokça sallanması cihazınızda bir parazitlenme gerçekleştirecek. Parazitlenme oluşturacaktır. Bu da sizin cihazınızın sağlıklı çalışmasını engelleyecektir. <clears throat> Yine kullanma kılavuzunu okumadan bu cihazı araziye çıkarttığınızda arama başlığını toprağa ne kadar yaklaştıracağını, ne kadar uzakta tutacağınızı bilmediğiniz için arama başlığını, özellikle derin arama cihazlarında arama başlığını Toprağa yapıştırdığınızda, toprağa 3-4 santim kalacak kadar bir mesafe bıraktığınızda toprağın manyetik alanına gireceksiniz demektir. Ve bu manyetik alan cihazınızı etkileyecek ve çalışmasını tamamen mahvedecek demektir. O yüzden arama başlığını toprağa hangi mesafede tutmanız gerektiğini bu kullanma kılavuzunda biz anlattık. Bunlar belli testlerle ortaya çıkan sonuçlar ve çok önemli sonuçlar. Çok önemli etkenler bunlar. Kullanımı etkileyen faktörler. O yüzden lütfen arama başlığınızı toprağa yapıştırmayın. Derin arama cihazları için söylüyorum. Birçok kişi yüzey arama cihazı kullanmış. Yüzey arama cihazlarında toprağa sürterek arama gerçekleştiriliyor. Ama derin arama cihazlarında, özellikle bizim ürettiğimiz derin arama cihazlarında arkadaşlar en az topraktan 10 santim yukarıda arama başlığınızı tutmak zorundasınız. Toprağa yapıştırmayacaksınız, yaklaştırmayacaksınız demektir. Bu tür kullanım özelliklerini kullanma kılavuzunu okuduğunuzda öğreneceksiniz. Ya da ben okuyamıyorum abi, okumak istemiyorum diyorsanız Uğur Elektronik olarak yine YouTube kanalımızda, Uğur Kulaç YouTube kanalımızda ve internet sitemizde ugurelektronik.com internet sitemizde ürettiğimiz dedektörlerin kullanımı ile alakalı bizim videolarımız var. Lütfen bu videoları seyredin arkadaşlar. Montaj videolarını, arazide kullanım videolarını, kurulum videolarını lütfen seyredin ve cihazı ona göre kullanın. Bunlar sizin çalışmanızı etkileyen faktörler, cihazın çalışmasını etkileyen faktörler. Parazit alırsınız, toprak ayarı yapamazsınız ve metal bulamazsınız. Bulduğunuz metali düzgünce ayıramazsınız. Kullanımla alakalı yine ayrı bir videoda size detaylı bilgi vereceğim. Sizden ricam lütfen kullanma kılavuzunu okuyun ve kullanım videolarını, kurulum videolarını lütfen seyredin arkadaşlar.